Müzik yaşantısına Garip Yolcu albümüyle başladı.
Bir güzele deli gibi sevdalandın mı ey can?
1996 yılında çıkardığı Ben Babayım adlı albümünde yer alan Yaralandın mı Ey Can, Dokunmayın Çok Fenayım ve Her An Her Şey Olabilir adlı parçalarıyla büyük ses getirdi ve İlle De Senle milyonların gönlünde adeta taht kurdu Azer Bülbül. Şöhret olduğunda bazı çevreler bir kasetlik şöhret yorumu yapsalar da Azer Bülbül Ağıt, Zordayım ve Kör Kurşun'la sevenlerinin kalbinde taht kurdu. Muhteşem sesi ve kendine has hareketleriyle genç yaşta arabesk müzikte baba lakaplı ender sanatçılardan biri olmuştu.
Kurşun yedin ey sol yanından, yaralandın mı ey can? Yaralandın mı ey can? Yaralandın mı?
Çıkardığı her albüm, söylediği her şarkı dillere dolanıyordu.
Ateşlerde yanıyorum, sönemiyorum ey, sönemiyorum ey.
Ama bir gün kader ağlarını ördü ve arabesk müziğin renkli siması Azer Bülbül yaşadığı o ışıltılı hayatın aksine zor günler geçirir oldu.
Vara zalim felek benden öcün almış, anam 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 ay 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 ay.